Tam sağlam mı?
Bu tam sağlam.
Evet arkadaşlar, mor.
Evet, mor domateslerimiz olmaya. Burada bayağı iş çıkacak bana yine.
Niye? Çapa işi mi?
Yok.
Bu sene pırasalar maşallah güzel.
Görmeden zarar vereyim mi? Ne yapayım işte bilmiyorum ki. Ne bu yançıları dolaba koyun. Sonra diktiklerim daha çıkmaya durmuş, korak girmiş, tekrar kurumuş.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Gününüz aydın, işleriniz kolay, bereketli olsun arkadaşlar. Bu sabah şöyle bahçeleri bir geziyoruz. Durum nedir diye. Fındık toplayacağız zaten burada. Fındık başlamadan önce şöyle bir bahçeyi geziyorum. Paziler yine toplanmaklık olmuş. Bu acı biberler, bunlar da güzel. Şunlar da güzel arkadaşlar. Semizotu. Domatesler bu sene olmadı arkadaşlar, iyi olmadı. Burada
Bazı fındıklar bak tane olaylar.
nasıl?
Bu fındığın altına mesela tane düşmeye başlamış ama bunda hiç yok.
Var uyanç taraflarında
Var mı? Bu tarafta görmedim de.
fındık sarardı arkadaşlar, düşmeye başlıyor.
Mor domateslerimize bir bakalım.
Mor domatesler
Oldular ama inşallah
kurtlu, böcekli de.
kurt böcek işte olanları atacağız. Sağlam varsa.
Ah, düştü hava mı bir tane? Bunu sağlam yerine alır mıyız? Olur mu?
Bu burada küçük şey var içine doğru sağlam. Düşen, o düşenler değil. Ama şunları acaba atayım mı?
Niye? Düşer.
Küçük delik var ama bence onları ilaçladım ya.
Küçük dursun bakın.
Şey olmamıştır.
Fazla şey yapamadan
Fazla gitmeden ilaçlanmıştır bence bir.
evet.
Olsunlar bakalım nasıl olacaklar.
O
Başladı.
Bu da sağlam.
Hop.
Şunda var ama bunlar da şöyle görünüyor yani.
Fazla yok. Onlar dışarıda ya.
İçi falan sağlam.
Evet.
Şey değiller yani içeri doğru. Aa, bu kötüdür herhalde. Büyük görünüyor bunun için. Bayağı bir bakalım içine.
Evet o.
Bunun içi çürümüş. Bayağı bir... Gerçi onlar ölmüşler şimdi uzağa atmasak da olur herhalde. İlaçlandı ya şu anda. Gözükmüyorlar da. Bu da sağlam.
Ya bu armut domatesler bunlar nasıl?
Onlar o çok büyük olaydı ama onlar daha olmadı.
Ne olacak? Ha o alttaki.
Yok o daha yeni kızarmaya başlamış. Kızarsın bir şey olmaz. Onun kenarı daha ufak olmaya başladığından beri öyle.
Şurada bir tane daha mor var.
Ha, burada bir tane daha var. Sağlam ise. Bu da şey, ha burası.
Şey. Evet. Bakalım içinde durmaz ama onlar ölmüştür.
Yok ya içinde bir şey yok. Şöyle kenardan gitmiş zaten bak. Bu da
Belki de yenir orası. Ama at yine.
yok atacağım da sağlam yerine bakalım ne kadar diye. Ama buradan uyanası sağlam bak.
Evet.
Şöyle bu arkaya doğru yok. Şimdi daha üst sıraya bakmadık ama üst sırada da vardır belki.
Yok ki.
Yok mu? Sanki şurada görmüştüm.
Ben Sağ olasın Fadime abla.
Nereye gidiyorsun?
Pırasaların yapraklarını
Pırasaları da biraz toplayacağım.
koparmıyorsun.
Şey yapayım. Baksana bunlar.
Ha böyle at. Ha o şeyin arkası.
Tekneyi alayım, tekneye toplayayım. Şimdi biraz toplayacağım ama hepsini toplamasak birazdan toplayalım da şey yaparız. Onlardan bir hamsi yaparız. Üstten aşağı mı toplayalım yoksa he, hamsi tavası falan yaparız.
Hamsili ekmek mi?
Gerçi bunlar dolapta da dururlar da. Şöyle hepsini de alayım ki düzelsinler.
Öyle kırkar gibi.
Aha. Hadi bunları <laughs> temizleme işi. Buraya bırakayım. Çapada olması lazım. Bak otlar burada bayağı bir şey yaptılar. Çıkmaya başlamışlar yine. Ufaklarını atayım. Çok ince olanları onlar seçmesine değmez.
Tabii bu hakları da öyle bir kestin mi? Geçen sene böyle kışın olmamıştı değil mi?
Geçen sene tabii hiç büyümediler. Bayağı bir zaman böyle kaldılar kışın. İnşallah şimdi olmaz. Kışına bu kadar ancak kışa girerken olmuş. Kar yağdığında kesmiştik. Ancak bu kadar verdiler. Bu sene güzel inşallah.
Hepsini yapacaksın mı yoksa böyle ihtiyaç oldukça?
İşte işte diyelim yani hepsini yapmayalım. Taze taze oldukça yaparız.
Oldukça da olmuş da. O zaman birkaç gün öyle sık sık pırasa yememiz lazım değil mi?
Birkaç gün birkaç gün sonra yine bir, bir şey yaparız. Şey yaparız. Ziyan olmasın da. Bir de dolu.
Patates turşu kavurmasına da koyulur değil mi?
Tabii ki patates kavurması zaten yaparız. Turşu falan güzel oluyor.
Pırasayla ne?
Aha, bol pırasalı şöyle. Şöyle bir demet koyabilirsin. Bol olduğu zaman bol korsun. Az olduğu zaman az korsun. Karışık yaparsın az olursa. Kuru soğanlar olmasa hepsini bundan yaparsın.
O otlar şey olsa ellerin çamurlu.
Ellerim çamurlanır. An fideyi de kopardım, onu da dikmeyeceğim.
O sıktı.
Sen dikersin onu sonra. <laughs> O yok sık değil, onu dikeceğim de. Şimdi kalsın. Toprak çok yumuşak ya, tek elden oldu mu da.
Bir de yamuk dikilmiş ya şey olmuş.
Aynen. Daha,
Ha bunu da şey et, daha orada iki tane var.
daha öyle de dikmeyeceğim biraz. Bakalım aşağıkileri normal diktim.
Fasulyeler oldu bak ne güzel.
Fasulyeler inşallah olur da böcek şey yapmaz.
Yok ki böcek ama.
Ya şu an yok ama işte olayı da hemen kuruyorlar. Neden kuruyor sebzeler kurumaya başlıyor? Değil midir? Burayı sulamışsın ama fazla sulamamışsın.
Dipleri fazla sulanmış orta.
Öyle mi? Arkaları çünkü.
O ortalara hortumdan sıçrayan.
He. Şöyle iki sıra daha alayım da kalanlar kalsın.
Yüksek alma fazla.
Çok da alçak olmasın diyorum. Oradan beri iki sırayla geleyim. Ha böyle kırpılmış yerine kazımak lazım. Bir şey olmadı. Akşamüstü biraz ıslaklığı kurudu mu kazırık şey olursa. Kazıyabilirsek.
Gittikçe yükseldin ha.
Öyle mi? Ha buradan üstü de daha güzel olmuş. Aşağı taraflarında.
O şeylerin, bezelyelerin yeri. Şey miydi acaba bezelyelerin?
Yok.
Gerçi ıspanakların yeri daha kemreliydi değil mi?
Yani ezilen yerinde yoktu hayvan gübresi. Çok yumuşak toprak. Azıcık böyle şey yaparsan hemen sopayla bak ah, o da şey yap.
Bak o yamuk dikildiği için de ondan ondan yufka şey ol.
Yok ondan değil de yumuşak. Ay,
Dik dikilse o kadar olmaz.
daha şey yapmayacağım.
Ha buralara bir bakalım. Barbunyaları ne zaman topluyor?
He?
Bunlar tam kuruması mı lazım? Barbunya.
Onlar kurusunlar ha. Dondurucuya koysak. Şimdi tam toplamak ama onları tohum yapacağım. Tohum yapacağım için. Bu yanı da buradan mı acaba? Aynı fasulye diktik de bu yanki tarafa da.
Yok.
Aynı ya.
Aynı mıydı?
Aynı aynı.
Hiç zannetmiyorum.
Bunları tohum. Bak o kabak da bayağı büyümüş.
Ya, o... Ha bu fazla uzun oldu o.
Maşallah güzel oldu. Ama bu, bu nasıl böyle olmuş? Bunlar yuvarlak kabaktılar. Bu aynı kızartma kabağı gibi uzun olmuş. Aşağıki
Bunlar şeyi hava.
ne? Çok güzel oldu.
Asma olan da var.
Bu karışmıştır içine. Asma değil mi?
Küçük çubuk yok.
Yok o bir tanedir ya.
Bir daha burada var.
Ha buradaki he.
Ha burada bir çubuk var ama bu Ha, ha bunu
Değişik bunlar karışmış. Bunlar biçelim mi? Kırılmazsa. Buradaki bak çıkmadı.
fındığı hafife aldık ama birden oldu ha.
Ben olsun altından falan daha kolay toplarık diye şey yapmayırım. Daldan toplamaya gözüm kesmiyor. Belki de daldan toplamak daha kolaydır.
Ve tabi buralar daldan daha kolaydır. Giresun fındığı, sivri fındık hep tane olur.
Tane olur tabii ki de dalları şimdi dallar sık ya. Onları eğmekle uğraşacağını
Ha onu ne yapacağız?
hangisini?
Bak sen de basaysın ya.
Burada ben görmemiştim fasulye, o yüzden basmışım. Ot üstüne düş.
E ben de görüp de hoş basmayarım çünkü.
Yok tamam da yani üstüne ot düşmüştü.
Bak o, ona ne yapacağız? O dursun.
Ona da bulabilsek dikerdik ama
Ha o şeylerden bir tanesini sök istersen.
onlar ipleri çözülür mü ki? İpleri çözülürse olur da ipleri çözülmez. Bu bayağı bir sıkışık olmuş. Bir fındık çubuğu biraz sokalım onu. Bu çözülmez. Bayağı bir uğraşmam lazım onu çözmek için.
Fındık çubuğu nerede?
Ee, şeyde bezelyeden bir tane aldım.
Bak buna şey yapmışım, bu ne güzel oldu.
O aynı fasulye.
Yarım çangal mı bunlar?
Yok yarım çangal değil, o oturak o da bunlardan gözüküyor ama. Ha o yarım çangal herhalde dikti.
E şimdi karıştırırsan onları tohumda ne olacak? Karıştırma.
Toplar için katma.
Onları iyi ayırt etmen lazım, değil mi?
Onları toplarken alırım. İki tanedirler zaten. Karışırsa ya da karışık olacak.
Karışık oldu mu olmaz.
İşte olmaz yani. Ha. Oralarda da var. Baksana bunlara karışmış. Üç tane.
Sen toplarken yine şey karıştırma.
Toplar için ayrı toplarım onları. Tamam.
Evet, bu sabah da şöyle sabah sabah arkadaşlar bahçeleri gezdik şöyle. Fındıklar yere dökülmeye başlamış. Fasulyelerimizi baktık. Domates, pembe domates aldık biraz. Şurada bu
He?
kaç gün oldu burayı dikeli?
Bilmiyorum ki hangi gün dikmiş burayı.
dört beş gün oldu değil mi?
Olmuştur.
Hadi mi bağını?
Akşam aynı böyle suladığım zaman patlaktı hava.
Ha, patlat üzüm.
Toprağı patlatmıştı ama çıkmamıştı. Gece çıkar diye düşündüm, çıkmadı.
Şöyle hep patlat. Bak. Hep patlatmışlar ama toprağa. Bak lahanalar da at, düzelttiler biraz. Havalar serin biraz gitti ya. Aa, hepsi de patlatmış bak. Şu aşağıcı patlatmamış görünüyor.
Çıkmak üzere. Acaba fazla şey mi?
Ne?
Üzerinde fazla mı toprak var?
Yok be, o şeydi, yeri kuruydu ya. Aa, bak çıkayla neredeyse bak gözükmüşler.
Hani
Aha.
şey etme, öyle atma kendiliğinden.
Bugün çıkarlar. Yok görün, görünmüşler.
Aynı şeye benzer o da. Civciv yumurtadan kendisi çıkması lazım. Sen elinden çıkarırsan ölür.
Ya yok, o görünüyordu diye ben şey yaptım.
Evet.
Görünüyorlar yani. Rasalar da güzel oldu. Ha, kopanı da dikeyim.
Neredeydi o? Burada mı?
E, kovayı yukarı çıkardım oradan inerim diye. Unuttum, indim aşağı.
Ben gide alayım. İnşallah videomuzu sonuna kadar izlerseniz, beğenirseniz beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Yani.